Değerli öğrenciler, Açık Öğretim Lisesi dokuzuncu sınıf Fizik bir dersini işleyeceğiz. Birinci ünitemiz fizik bilimine giriş. Öncelikle sitemize giriş yapıyoruz. Açık Öğretim Lisesi dokuzuncu sınıf Fizik bir. Fizik birin birinci ünitesi fizik bilimine giriş. Bu ünitede biz fizik nedir, fiziğin alt dalları nelerdir, fiziğin uğraş alanları nelerdir, fizikçiler ne iş yapar, çalışma yöntemleri nelerdir gibi e, konular üzerinde duracağız. Öncelikle fizik nedir dediğimiz zaman e, fizik madde ve enerjiyi inceleyerek doğa olaylarını, neden ve sonuçları, bu çok önemli, neden ve sonuçları ile açıklamaya çalışan temel bir bilim dalıdır. Diğer bilim dalları biliyorsunuz kimya, biyolojide yine temel bilim dalları arasında ama fizikte madde ve enerji özellikle inceleniyor. Fizikte doğa olayları ve olaylar arasındaki sebep-sonuç ilişkileri irdelenmekte. Çok geniş bir alanı olduğu için bir fizikçi tüm bu alanların tamamıyla ilgilenmesi siz de tahmin edersiniz ki mümkün değil. Dolayısıyla fizik alt alanlara, alt dallara ayrılmıştır. Biz fiziğin alt dallarını birkaç bölümde e, inceliyoruz. Birinci alt dalımız mekanik. Mekanik, cisimlerin enerjilerini, hareketlerini, dengelerini inceleyen alt alanı. Yani bir aracın hareketini, bir otomobilin hareketini, kuvvetteki itmeleri, çekmeleri, işte bir aracın bir kuvvetle çekilmesi veya bir masanın belli bir kuvvetle çekilmesi gibi kuvvet ve hareketle ilgilenen kısmına biz mekanik diyoruz. İkinci alt alanı elektrik. Elektriksel olayları, elektrik neticesinde meydana gelen durumları inceleyen kısım. Manyetizma, mıknatısın etkisini, manyetik alanları inceleyen bölüm. Pusulanın çalışma prensibi, yine elektrikten meydana gelen elektromıknatısları inceleyen kısma da biz manyetizma diyoruz. Diğer bir alt alanı ise termodinamik. Termodinamik ısı ve sıcaklık kavramlarını, maddelerinin ısı enerjisini alıp vermeleri, ısı enerjisi neticesinde sıcaklıklarının artması veya azalmasını inceleyen ısı ile alakalı olan kısma da biz termodinamik diyoruz. Diğer bir alt alanı optik. Optik, ışık ve madde etkileşimlerini inceliyor. Işığın kırılmasını, ışığın bir aynadan, çukur aynadan, tümsek aynadan, düz aynadan yansımasını inceleyen kısma biz optik diyoruz. Atom fiziği. Atom fiziği, atomun yapısını ve atom altı parçacıkları, atomun hangi elemanlarda meydana geldiğini inceleyen kısım.
Nükleer fizik, bu atom fiziğiyle karıştırılıyor. Nükleer fizik atomun çekirdeğini, nükleer zaten çekirdek demek, atomun çekirdeğini ve çekirdekte meydana gelen radyoaktif ışımaları, alfa, beta, gamma ışımaları gibi ışımaları inceleyen kısım. Atom biliyorsunuz, şunun tamamına, bu şeklin tamamına biz atom diyoruz. Şu kısma ise çekirdek diyoruz. Tamamı atomken burası çekirdek. Nükleer fizik sadece bu çekirdeğin içerisindeki ışımaları incelerken atom fiziği genel atom yapısıyla ilgili bize bilgiler sunmakta. Katı hal fiziği ise e, katı maddelerin özelliklerini, elektriksel, manyetik, optik, esneklik özelliklerini inceleyen fiziğin alt dalı. Kuantum fiziği moleküllerin, atomların ve bunların meydana getiren parçacıkları inceleyen yine fiziğin alt dalı. Fiziğin alt dalları bu saydıklarımız. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize baktığımız zaman özellikle çıkmış sorular üzerine durmak istiyoruz. Isı ve sıcaklık kavramını açıklayan, ısı ve diğer enerjiler arasındaki dönüşümleri araştıran fizik biliminin alt alanı aşağıdakilerden hangisidir? Isı ve sıcaklık dediği için, ısı kavramı dediği için bu tamamen termodinamikle alakalı. Yani termodinamik bunu inceliyor. Mekanik biliyorsunuz kuvvet ve hareketi inceliyor. Atom fiziği atomun yapısını, kuantum fiziği atomun kuantumsal özelliklerini inceliyor. Ama termodinamik ısı ve sıcaklıkla ilgili kavramları inceliyor. Diğer bir örneğimiz, fizik biliminin alt alanlarından olan nükleer fiziğin incelediği konu aşağıdakilerden hangisi? Şimdi burada dikkat edelim, bize nükleer fizik diyor. Nükleer dediği zaman atomun çekirdeği ve radyoaktivite aklımıza gelecek. Dolayısıyla atomun yapısı ve atom altı parçacıkları incelemez. Bunu atom fiziği inceliyor. Atomun çekirdeğin yapısını ve radyoaktif maddeleri inceler. Evet, doğru yanıtımız B. Işığın maddeyle karşılaşması gibi olayları biliyorsunuz biraz önce söylemiştik. Optik inceler. Maddenin manyetik özelliğini inceler. Bu da manyetizmadır. Diğer bir örneğimize bakalım. Elektrik olaylarını ve maddelerin direncini inceler. Birkaç tane cümle vermiş ve aşağıda soruyor bize. Yukarıdaki fizik biliminin alt alanları ve incelediği konular verilmiştir. Bu konular ile alanlar arasındaki doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir? Bunları doğru eşleştirmeye çalışacağız. Elektrik olayları ve maddelerin direnci. Elektrik zaten adı üzerinde direkt elektriği karşısına getiriyoruz. Cisimlerin hareket ve enerjisi otomatik olarak mekanik, yani hareket ve kuvvet ve enerji dediği zaman mekanik. Atom yapısı ve atomun altı parçacıkları inceleyen ise atom fiziği.
Fizik bilimi, daha doğrusu sadece fizik bilimi değil, tüm bilimler birbirleriyle ilişkilidir. Tek başlarına çok fazla bir anlam ifade etmezler. Ee, diğer bilim dallarıyla mutlaka bir bağlantısı vardır. Ama özellikle fizik, kimya, biyoloji gibi temel bilim dediğimiz bilimlerin diğer tüm bilimlerle daha yakından bir ilişkisi vardır. Şimdi biz bu konuda diğer bilimlerle nasıl bir ilişkisi var onu irdelemeye çalışacağız. Mesela fiziğin matematikle bir ilişkisi var mı? Evet, e, fizikteki birçok formül matematikseldir. Eğer biz matematikteki o bağlantıları, o formülleri, o işlem yeteneklerini kullanamazsak fizikte çok fazla bir mesafe kaydedemeyiz. E, peki kimya ile fizik arasında bir ilişki var mı? Evet. E, fizikle uğraşan bilim adamları da atom, atomun yapısı ile ilgili. Kimyacılar da atomun bağları arasındaki ilişkiyi inceliyor. Dolayısıyla fizikçiler ve kimyacılar bu konuda birbirleriyle destek içerisindedir. E, peki astronomi e, bilimi ile oluşan insanlar e, yine fizikle tamamen birebir bağlantısı vardır. Oradaki hesaplamaların, oradaki fiziksel yasaların birçoğunu astronomi içerisinde de e, kullanabiliyoruz. Peki biyoloji ile ilgili ilişki, bunlar tabii birçok ilişki var aslında fakat biz sadece bunlardan birkaç tane örnek vermek istiyoruz. Mesela bitkilerin fotosentez yapması. E ne yapması lazım fotosentez yapması için? Hatırlarsanız daha önceki bilgilerinizden ışık ışınlarını soğurması lazım. İşte o ışığı soğurması ile alakalı olan kısmı yine fizikçiler incelemekte. Bu konuda biyoloji bilimiyle, biyologlarla iç içe olmaktadır. Yine biyologlarla alakalı bir sinir sistemi problemi. Yani bir maddeye dokunduğumuz zaman oradaki sinirler vasıtasıyla dokunduğumuz noktadan elimizden beynimize kadar iletilen olayların açıklamasını yine fizikçiler yapmaktadır. Bu konuda biyologlarla veya tıpçılarla birebir beraber çalışmaktadırlar. Yine meteorolojideki havanın rüzgarlı olup olmayacağı, coğrafyadaki bir takım olayları yine fizikçiler irdelemektedir. Peki diğer bilimlerle ilişkileri özet olarak bu kadar. Peki fizik ve teknoloji, teknolojiyle e, alakalı olan kısımlara baktığımız zaman e, genellikle teknolojinin üretimi şu şekilde olmakta. Fizikle uğraşan bilim adamları belli bir teori boyutunda bazı olayları meydana getirdikten sonra teknoloji de onu insanların günlük hayatına işe yarayacak biçime getirerek çalışmaktadır. Dolayısıyla fizik ve teknoloji bu konuda e, iç içe diyebiliriz.
Şimdi de diğer teknolojiyle ilişkisine bakalım. E, fizik, tıp bilimi ve teknoloji arasındaki ilişkisi. Mesela çocukken birçoğunuz karşılaşmıştır. Ateşiniz çıktığı zaman sıcaklığınızı, ateşinizi ölçülmüştür. Neyle ölçülmüştür? Termometreyle. Termometre tamamen fiziksel çalışma prensibi olan, fizikçilerin üretmiş olduğu bir alettir. Ama bu tıpta da çok fazla kullanılmakta. Gözlüğün icadı yine optik konusunda, optik konusunda çalışan fizikçilerin bulmuş olduğu ve tıpta kullanılan bir cihaz. Yine işitme cihazları, az işiten kişilerin, bunların çalışma prensipleri tamamen fizikseldir. Ve fizikçiler bir noktaya kadar geliştirip teknolojiyle içi, işin içerisine katıp e, sağlık sektörüne armağan etmişlerdir. Röntgen, biliyorsunuz röntgen e, radyasyonla, yani X ışınlarıyla çalışmakta. E, radyasyon dediğimiz, X ışınları dediğimiz olay çekirdek fiziğinin veya nükleer fiziğin kullanım alanına giren bir kısım. Dolayısıyla ilk röntgen, e, Williams Röntgen bu ışımaları bulmuştur. Daha sonra bu ışımaların insan sağlığında nasıl kullanılabileceği tespit edilmiştir ve bu şekilde röntgen cihazı, yine ultrason, lazer, ses dalgalarıyla yapılan taş kırma ameliyatları, bunlar tamamen fizikle tıp arasında olan ilişkilerden kaynaklanmaktadır. Elektronik dediğimiz zaman da yine baktığımız zaman günümüzdeki teknolojik gelişimlerin çoğu hemen hemen bütün bilim dallarıyla etkileşmiştir. İşte mesela bir devredeki, elektronik bir devredeki iletimler, geçişler tamamen fiziksel prensiplerle çalışmaktadır. Fizik ve elektronik bu anlamda iç içedir. Yine astronomi biraz önce bahsettik. Uzay üslerine kurulan Hubble teleskopları da uzaya gönderilen teleskoplar, bunların çalışma prensipleri tamamen fizikseldir ama astronomide çok faydalanmaktadır. Şimdi diğer kısımları da var yine aynı şekilde konumuzun. Örneklerimize baktığımız zaman inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin alt dalları ile bu alanın ilgi alanına giren bölüm ya da konu yanlış eşleştirilmiştir? Mekanik sıvıların kaldırma kuvveti. Doğru. Kuvvet ve hareketlendiği zaman kuvvet ve hareketlendiği zaman mekanik kısmı işin içerisine girer. Manyetizma, hızlı trenlerin yapımı. Şimdi çok hızlı trenler, teknolojilerinde belki haberlerden duymuş olabilirsiniz. Manyetik alanla e, yukarıya doğru tren kaldırıp sürtünme kuvveti azaltılmakta. Dolayısıyla hızlı trenlerin üretilmesinde manyetizma yine kullanılmakta. Optik zaten aydınlanma, ışık ve ışık olayı. Burada problem olan şu nokta, atom fiziği, atom çekirdekteki etkileşimler.
Atomun çekirdeğindeki etkileşimleri inceleyen nükleer fizik. Atom fiziği atomun sadece yapısıyla ilgileniyor. Çekirdek kelimesini gördüğümüz zaman algılayacağımız şey çekirdek fiziğidir. Veya nükleer fizik diğer adıyla. Diğer bir örneğimize baktığımız zaman yukarıdaki ifade edilen bilgiler fizik biliminin hangi alt dalını inceler? Hareketsiz bir cisim üzerine etki eden kuvvetlerin etkileşmesini inceler. E, cisme etki eden kuvvet ile hareket arasındaki ilişkiyi inceler. Cisme etki eden kuvvet ile cisimde meydana gelen şekil değişikliğini inceler. Arkadaşlar burada da görüyorsunuz kuvvet, kuvvet, hareket, kuvvet. Yani kuvvet ve hareketlendiği zaman aklımıza gelecek ilk seçenek mekaniktir. Dolayısıyla bunlar mekanik alt alanına girerler. Buna göre aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle fizik biliminin bir ilişkisi yoktur? Günümüzdeki teknolojik gelişmeler bilimlerin bir arada çalışmasının bir sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Kıymetli arkadaşlar, bilimlerin yüzde sekseni, yüzde doksanı birbiriyle ilişkili içerisindedir ama bazılarının birbiriyle çok bir alakası yoktur. Mesela meteoroloji dediğimiz zaman burada havanın, rüzgarının hızı, o hıza göre e, işte rüzgarın veya yağışın ne zaman geleceğini fizikle bir alakası var. Metalürji, metalürji metallerin meydana getirilmesi, metallerden çeşitli alaşımlar yapılması. Yine burada metallerin fiziksel özellikleri kullanılarak fizik biliminden istifade ediliyor. Tıp dediğimiz zaman yine sağlıkta röntgen cihazı, işte gözlük gibi birçok cihaz yine fiziksel altyapısı vardır. Ama etnoloji dediğimiz zaman etnoloji insan ırkıyla, insan ırkıyla fiziksel herhangi bir ilişki olmadığı için fizik bilimiyle bir ilişkisi yoktur diyoruz. Yanıtımız D seçeneği. Diğer bir örneğimiz, röntgen cihazı ilk defa Almanya'da Remscheid şehrinde doğan e, fizikçi William Conrad Röntgen tarafından bin sekiz yüz doksan altı yılında, yani günümüzden yaklaşık yüz yirmi yıl önce e, bulunmuştur. Buna göre röntgen cihazının icadı aşağıdaki bilimsel bilim dallarından hangisinin işleyişini kolaylaştırmış ve yardımcı olmuştur? E, coğrafya, sosyoloji, paleontoloji değil, tıpla alakalı özellikle görüntüleme, işte kemiğimiz kırıldığı zaman o kemik, kırılan kemiğin tam olarak nerede olduğunu veya kırılıp kırılmadığını anlamamıza yarayan cihaz, röntgen cihazı özellikle tıpta oldukça fazla kullanılıyor.
Diğer bir örneğimiz yine Ocak iki bin on beşte çok kısa bir süre önce çıkmış bir soru. Elektrik akımını geçiren telin etrafında oluşan manyetik alanı, mıknatısları ve mıknatısların demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekmesini inceleyen fizik biliminin alt alanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kıymetli arkadaşlar, burada bakın bu elektrik kelimesi, buradaki elektrik kelimesi sizi aldatmasın. Bakın elektrik akımını geçiren telin etrafında oluşan manyetik alanı. Bakın incelenen şey ne? Manyetik alan. Manyetik alan. Mıknatıslar. Mıknatısların demir, nikel, kobalt gibi maddelerin çekmesini inceliyor. Yani burada tamamen incelenen manyetizma. Dolayısıyla yanıtımız C seçeneği. Burada elektrik çeldiricidir. Çok dikkatli olmak lazım. Sadece elektrik akımı geçen telden bahsediyor ama o telin elektriksel özelliklerini incelemiyor. Neyi inceliyor? Manyetiğini inceliyor. Dolayısıyla yanıtımız manyetizma. Haziran iki bin on dörtte çıkmış bir soru. Örnek olarak verdik yine buraya. Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceleyen, evrenimizdeki doğa olaylarının anlaşılmasıyla ilgili deneysel gözlemler ve nicel ölçümlere dayanarak mantıklı açıklamalar üretmeye çalışan bilim dalı. Burada dersin en başında söylediğimiz gibi tamamen fizik bilimini tanımını yapmış ve o tanım çerçevesinde kimya, jeoloji, yer bilimi biliyorsunuz. E, kimya maddeler arasındaki etkileşim bağları, biyoloji canlıları inceler. Buradaki madde ve enerji arasındaki etkileşim dendiği zaman aklımıza ilk gelecek olay fizik olmalıdır. Şimdi kısım doğru yanlış örneklerimize bakacağız. Bunları konuyu kavrayıp kavramadığımız daha net bir şekilde anlaşılabilir. Doğru yanlış olarak e, dolduracağız. Fizik bilimiyle uğraşan insanlara fizikçi denir. Doğru. Nükleer fizik atom ve molekül inceler. Yanlış. Nükleer fizik, nükleer fizik çekirdeği, atomun çekirdeği ve çekirdekli meydana gelen radyasyonları inceler. Manyetizma fiziğin alt dallarından biridir. Doğru. Fizik madde ve enerji arasındaki ilişki inceleyen temel bir doğa bilimidir. Yine bu ifade doğru. Fizik kanun ve teorileri diğer temel bilimler tarafından kullanılmaktadır. Biraz önce bahsettik. Tıpta, coğrafyada birçok alanda kullanılmaktadır. Burada yine bir kavram haritamız var. Bunu da kısaca bir göz geçirelim. Fizik bilimi doğa olaylarına karşısında nasıl ve neden sorularını sorar. Evet, fizik biliminin temel amacı bu. Doğa olayları karşısında Nasıl ve neden meydana geldiğini incelemeye çalışır. Bu doğru. O zaman buradan devam ediyoruz. Fizik evrendeki değişik olayları tek bir başlık altında inceleyen temel bir birimdir. Bu yanlış. Tek başlık altında incelemez, birçok başlık altında inceler. Dolayısıyla yanlıştan devam ediyoruz. Termodinamik fiziğin alt dallarındandır. Doğru. O zaman çıkışımız bizim üçüncü çıkış.